Ee, arkanızda üç yüz kişilik bir ekip var.
Evet, kadro oldukça bugün e, kalabalık. Çok eski bir güzel şarkıma, en sevdiğim şarkılarından bir tanesi e, Bana Sen Lazımsın şarkımıza yeni bir klip çekiyoruz. Yeni bir versiyonu hazırladık.
Biz baktık önce bir Hollywood seti sandık. İki tane vinç, üç yüz kişilik ekip geldik buraya. Rafet El Roman klibi ve yeni bir versiyonuyla izleyici karşısına çıkacak.
Evet.
Biz şimdi sound'a da baktığımız zaman daha batı tarzı, daha aslında yenilikçi bir Rafet El Roman dinleyeceğiz.
Evet.
Klibe dönmek istiyorum. Neler bizi bekliyor sürpriz olarak?
Şimdi ilk e, projenin şöyle temelini anlatayım dilerseniz. Bu aslında bir Çamur Adam projesi. Çamur Adam kim? Bunu daha sonra siz de araştırabilirsiniz. Ben de daha sırrına tam eremedim. Ee, ama zaman zaman onu buralarda belki görebilirsiniz. Kendisi bir gün bu projeyle bana geldi. Dedim ki tam kafamdaki adam, proje. Benim hep yıllardır yapmak istediğim bir çalışma bu. Ve e, onunla birlikte bu işbirliği gerçekleşti.